Yalayın oğlum Yunar'ın götüne. Yala yala. Etrafında oynayın. Challenger border'ı var ya. Yala götü. Götü, götü dille. Götü dille. Dille o götü. Dille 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 dille. Dille. Dille götü. Dilleyin götü. Yapış yapış yapış. Dille. O Q'ları ananın amına saplarım. Sabahtan beri Q kaçırıp duruyorsun oyunda. <laughs> Hayır. Drake vuruyor. Kanka Drake vuruyor. Amına koyayım. Her şey karşımda. Her şey karşımda ya. Drake'den kurtulamadım ya. Adam 2 mi oluyor? Daha erken 2 olacak galiba. Pek wave'e odaklanmadık. Hop. PC dondu. Hop bir daha dondu. Çok iyi. Çok iyi. LoL çok iyi. LoL çok iyi. Başka hiçbir şeyde donmuyor böyle. LoL bayağı iyi. Ölmemeliyim ya ona. Hadi ya. Yarrak gibi öldük. Güzel dondu ama. PC çok güzel dondu yani bu eski püskü boktan oyunda. Aldığımız taşaklı PC çok güzel dondu yani. Doom'un son oyununu oynarken gram donmayan PC, sikik LoL'de sürekli donuyor. Başka hiçbir şeyde donmuyor ama. Bana hitap etmiyor bu çocuk oyunu. Maalesef. High Grandmaster lazım. Ona yavaş yavaş çıkabilirim. Tryhard yapamıyorum. Yeterince tryhard yapamıyorum. Çok zor elo kasmaya çalışmak. Köpeklerle muhabbetim olsun istemiyorum. Köpek görmek istemiyorum. Dayanamıyorum köpeklere. Geçen nerede bir video gördüm. İzleyemedim. İki tane dangalak Riot'ları koymuşlar abi. Böyle WASD mi diyeceğiz, WASD mi acaba? <laughs> Chat ne diyorsunuz falan yaptı. Utançtan bir öldüm, kapattım videoyu ya. Kapa çeneni amına koyduğum lavuğu. Ne anlatıyorsun sen ya? Senden espri mi dinleyeceğiz lan? Bir tane sevenin yok lan. Bir tane seveniniz yok. Ne espri yapıyorsun lan? Anlatacağını anlat. Siktir git, kapat videoyu hemen. Dağıl, bir daha da çıkma karşıma. WASD mi diyeceğiz WASD <laughs> yapıyor. Salak herif seni ya. Master 500 puanda. Bir saatte bir oyun oynadım ya. Sikerim WASD'ni senin ya. Ne yapacaksın WASD'ni WASD'ni ya? Oyunu açsan oğlum, oyun oynayalım. Abi Wave'in leş halini görmüyor mu bu adam ya? Bu adamın gözü yok mu? Bu adam ne yapıyor oğlum LoL'de? Bu adam ne yapıyor abi renkte? Bu adamla ben nasıl aynı rubideyim ya?
Niye oynuyorsun oğlum ranked'i? Ya yürür müsün? Ananı bacını sikerim senin şimdi, yürür müsün ya? Oğlum ne yapıyorsun? Ward da atmadın orada. Ananı bacını sikeyim, ne yapıyorsun oğlum? Sikim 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 sikim. Sikim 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 hayatı sikim hayatı sikim hayatı hayatı. Üh be kanka. Üh be kanka ya. Allah moralim çok bozuldu ya. Her oyun yarak gibi takım veriyor bugün ya. Ananı bacını sikeyim ya. Ya 2 saniye insanlar diye seviniyoruz. Amına koyayım yani. Herifler CS alamıyor. Bütün plate'leri alıyorum. 3-0 başlıyorum. Yazı yazıp kavga ediyorlar. Ya siz kimsiniz? Anasını siktiğim evlatları. Ne önemi var sizin kavganızın amına koyayım. Fet bir tane adam var botta. Oyun bitmemiş. Ne yazısı? Braam. Braam. Heh. Doğrusu bu işte. Sen benim etrafımda oynayacaksın. Sen küçük bir köpeksin. Ben kralım. Ananın amına koyarım. Devleri ben istediğim gibi kullanırım. Sen benim etrafımda oynayacaksın oğlum. Senin hak ettiğin bu yani. Adil olan bu. Bunun olması gerekiyor. Ben seni siklemem. Sen git cross map'ini yap. Adam bot side'dan başladı. Git top side'ı şey yap. Ağlamak yok. Ben laning oynarım aga. Karşımdaki adamdan 10 kat üstünüm. Sen öyle misin? Yok, sen random bir köpeksin. Kes. Kes. Sen küçük bir köpeksin ya. Anasını siktiğim. Anasını siktiğim. Bacısını siktiğim. Ananı bacını sikeyim kanka, ananı bacını sikeyim ya. Gerçekten sikmek istiyorum ananı bacını ya. Berkay abi LoL'e 13 yaşında seni izleyerek başladım. Hayatım sikildi ama seni hala izlerken keyif alıyorum, sağ olasın. Kusuruma bakma. Ben de iyi oyun olacak zannetmiştim. Bu kadar şerefsiz olacaklarını düşünmemiştim yani. Hepimiz için daha iyi olur zannediyordum bu oyun. Ama böyle oldu yani ilerledikçe. Essence'ı var, perma Q spamleyecek. All-in isteyen tarafız.
Ayağımına koyayım senin lan orospunun çocuğu. Orospunun evladı. Geber anasını bacısını siktiğimin çocuğu. Çok iyi, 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 çok iyi. Çok iyi abi. Böyle dizaynlar olsun abi işte ya. Böyle dizaynlar olsun ya. Böyle oyunlar oynayalım abi. Çok iyi oyun ya. Bu olsun abi işte. Bu olsun. Ne kadar güzel bunun olması. Şimdi bir aynen bir otofil. Bir otofil iyi kayar buraya. Sarar yani buradaki otofil. Otofil geldi. Onu da gördü işte. Bunu da gördü. Hiç şaşırıyor mu? Hayır. Sıfır şaşırma. Babam bir diva Türk müdür? Abi sen prof oyuncu değilsin, eskiden de o. Ne? Nasıl olur? <clears throat> Dünyam yıkılıyor şu an. Gibi düşün. Burası beni korkutmaya başladı. Map'in durumuna bakarak söyleyebilirim ki orayı oynamak yasak. Gerizekalılar. İzlememe gerek bile yok. Ne kadar salaksınız amına koyayım. Niye Fiora'yı ping diyorsun oğlum? Adamın TP'si var, side'a gidecek. Team fight'la mı kazanacağız bu oyunu? Senin ananın amına koyarım. Orospu çocuğu. Millete ping atıp duruyor ya. Sıçıp sıçıp millete ping atıyor.
The temptation of
Ne yapabilir tapa gitmek dışında adam?
that is left overpowers us all.
Kanka inanamıyorum ya. Oynamak istemedi lavuk. Bu kadar dakika yani. Bu kadar dakika. Bu ayrı bir Q işte. Bu ayrı bir Q. Normal değil bu böyle maçlar gelmesi bana. Böyle bir şey olamaz yani. Ne iğrenç bir gündü. Top main'sin. Orospu çocuğu. Nasıl yaşayabiliyorsun kendinle ya? Top main'sin abi. Aptal orospu evladı. Geç kaldın ha adama. Yine geç kaldın. Yine geç kaldın. Yine geç kaldın. Hep geç kalıyorsun. Topladığın çayları, kahveleri, ayranları sikeyim o yerden ne topluyorsan ya. Seni meta yapan, seni güçlü yapan, senin o çarını güçlü yapan Riot'un da gerçekten anasını çat pinglendi ya. Abi Drake pinglendi zaten, gitti orası. Ananızı sikerim ya. Ananızı sikerim ya.
Ya of of. Of. Aa, o eksileri vermemek lazım. İkincisini niye vurdun? Orospu çocuğu kule. Rezalet ya. Masayı kırmalık bir sinir oluştu şu an içimde ama sakin olacağım. Ünlem WASD komutuna ihtiyacımız var ve cevap olarak sikimde değil yazmalıyız sanırım. Daha iyi olur yayınlarda. Boş ping atma kanka. Boş pingler atıyorum. Ben seni mütleyeceğim. Seni az önce de lane'de siktim bu arada. Niye böyle oyun biliyormuş triplerine giriyorum bilmiyorum. Çok kötü ya bu oyuncu. Allah çok kötü bir oyuncu yani. Çok kötü bir oyuncu. Alistar oyunda da seni sürekli outplay ettim. Sürekli siktim bezmeden. Sürekli sikilen bir adam oldun ve seni siken kişiye böyle terbiyesizlik yapıyorsun ha. Çok terbiyesizce bence mesela. O kadar ağır sikildi. Ya yine nereye gittin? Ananı bacını sikeyim ya. Yine nereye gittin? Anasını siktiğim. Anasını bacısını siktiğim. Niye gittin yine? Ya niye yine lane'de değilsin? Ananı sikeyim. Bu ne lan? Aptal orospu çocuğu. Aptal orospu evladı.
Not a problem.
Geç kaldın ha adama. Yine geç kaldın. Yine geç kaldın. Yine geç kaldın. Hep geç kalıyorsun.